Selam sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün bir dinleyicimin, izleyicimin isteği üzerine yengeçle terazi burcunu yapıyoruz. Ama e, biliyorsunuz burçları böyle yaparken kadını erkeğini siz kendinize göre ayarlayın. Yani yengeç siz olabilirsiniz, terazi siz olabilirsiniz. Onu ben bilemiyorum. O yüzden şimdi hadi bakalım iki bin yirmi dörtte yengeçle terazi ne olacakmış ona bir bakalım. Siz olabilirsiniz yengeç veyahut da siz terazi olabilirsiniz. Yengeç ve terazimiz bakalım bu sene bu iki burç olan insanların aşkı bu sene nasıl olacak? Kaç milyon yengeçle terazi aşk yaşıyor kim bilir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Haydi bakalım. Neler gelmiş? Alamadık. <laughs> Şimdi gelir gibi oldu. Evet, çok güzel. Kartın rengi o kadar güzel ki. Rengi bile insanı böyle bir pozitif enerjiye gönderiyor. Şimdi şöyle göstereyim. otuz dokuz numaranın sizin için bir önemi var mı? Bir bakalım. Güve ruhu geldi. Yengeç ve terazi aşkı için sevgili arkadaşlar. Şimdi hmm, burayı kimin için niyet ettiyseniz güzel haberlerim var iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi dördün nedense Kasım ayı gibi hissettim. Ekim'den sonra, yani Aralık değil de nedense bir Kasım ayı hissiyatı geldi. Kasım ayında bir aile olma, bir yuva kurma enerjisine girecek olabilirsiniz. Size ciddi niyetlerle gelme ihtimali çok var. Biliyorum en güzelinden başladım, en sondan başladım daha doğrusu. Sabırsızım yani, dayanamıyorum güzel bir şey çıktığı zaman söyleyeyim hemen istiyorum size. Şimdi hadi burası böyle burada dursun, ben baştan <laughs> başlayayım. Şimdi aydınlanma var. Taraflardan biri diğeri hakkında bir aydınlanma yaşayacak. Ama bu çok güzel bir aydınlanma. Kartlar o kadar güzel sıralandı ki. Düşlerinize inanın diyor, teslim olun diyor. Bereket simgesi geldi. Bunlar çok güzel şeyler. Şimdi e, siz eğer bayansanız burcunuz fark etmiyor. Karşı taraf artık terazi olur, yengeç olur. Ben onu bilemiyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz. E, Karşı taraf erkekse bu adam sizinle ilgili ya hay Allah diyecek. Ya bu kadın bana çok uygun. Ben yani ne yapıyorum diye bir düşünceye girecek. Bu bütün bir sene için geçerli. Senenin hangi diliminde bilmiyorum ama Kasım ayında bir ciddileşme olacağını hissediyorum sevgili arkadaşlar. Daha erken olsun inşallah tabii ki. Eğer ki ciddi niyetler içerisindeyseniz. Ee, bir aydınlanma yaşayacak. Siz de düşlerinize inanacaksınız. Yani bir bayan olarak hani doğru yolda olduğunuzu düşüneceksiniz. O da doğru yolda olduğunu düşünecek. Ve her ne kadar da size şimdiye kadar küçük adımlarla gelse de hani bir flört, bir sevgililik, bir hiçbir şekilde bir üst seviyeye çıkartmak konuşması bile yapmayan bir erkek bile olsa karşınızdaki kişi artık çok güzel bir şekilde bunu düşünüp taşınacak ve e, kadersel olarak da bazı şeylerin zamanı da gelmiş olabilir, evlilik gibi veyahut da ciddi bir beraberlik zamanı da gelmiş olabilir. Bunları düşünecek ve sizinle ilgili gerçekten de bir aile kurma, yuva kurma isteği içerisine girecek olabilir bu kişi. Eğer ki bir erkek olarak dinliyorsanız aynı şekilde siz bu bayan hakkında bir aydınlanma yaşayacaksınız. Düşlerinize düş kurmaya başlayacaksınız, inanacaksınız ve bazı şeylere teslim olma ihtiyacında bulunacaksınız. Bu teslim olma şeyleri nedir? Hani e, evliliğe sıcak bakmıyorsunuzdur ama artık yani bakayım ya ne olacak, hani bir teslim olma. Böyle bir durumu söz konusu. Çünkü bu iş evliliğe gider gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Önünde bir engeli yok. Allah nasip etmiş olabilir, etmemiş olabilir, bilemiyorum ama önünüz çok açık görünüyor. Bu sene özellikle de ciddi ilişkiye başlamak veyahut da bunu gerçekten de bir yuva, sıcak bir yuva olarak sonlandırmak, yani daha sonlandırmak değil de hani neticeye gelmek diyelim. Böyle bir şey olabilir. Bakın çok güzel geldi. Sevgi dolu bir aşk, sevgi dolu bir yuva, aşkla yoğrulmuş bir yuva, anne baba çocuk teması burada çok var. Yani karşı tarafın biraz toy enerjilerde olduğunu söylüyor, söylemiyor değil. Ama bunun artık evrileceğini, gelişeceğini söylüyor. Böyle bir partneriniz var sizin sevgili arkadaşlar. Evet. Ve iki bin yirmi dört yılında gerçekten de bir aile kurma, yuva kurma aşamasına gelecek olabilirsiniz. Yaşınız uygunsa, işte maddi durumlarınız uygunsa, aileleriniz de hani olumlu bakıyorsa, hani herhangi bir durum yoksa bu işin olma ihtimali çok görünüyor. Ama öte yandan yaşınız küçükse, daha on dokuz yirmi yaşındaysanız, daha hani e, bir üniversiteye bile hazırlanamadıysanız veya da bir işiniz yoksa veyahut da bazı şeyleri ta-, daha tam yerine oturtamadıysanız da Karşı taraf için de aynı şey geçerli. Ciddi bir adım atma durumları söz konusu. Yani hemen evlilik olmayabilir bu sene. Her şey şartlara bağlı ama önünüz açık. Evet, sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. iki bin yirmi dörtte aşk hayatınız bu şekilde olacak bu kişiyle. Yani e, yengeç ve teraziye baktık. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.